Merhaba, ben Ali Hikmet. Bugün nasılsın? Bazen bir girdaba kapılır gibi düşüncelere kapılıyor musun? Pişmanlık içeren ya da eleştiri içeren düşünce, yargılar, varsayımlar ya da gelecek kaygıları. Tekrarlı bir şekilde düşüncelerin dönüp durmasına ruminasyon diyoruz. Evet, birçok insan zaman zaman düşüncelerle mücadele eder. Ruminasyon, zihnin tekrar tekrar aynı düşünceleri döndürmesiyle karakterizedir ve genellikle kişinin zihinsel sağlığını etkileyebilir. Bu düşünceler genellikle pişmanlık, endişe veya kaygı ile ilgilidir ve kişiyi sıkıntıya sokabilir. Ancak farkındalık meditasyonu gibi teknikler bu düşüncelerin farkında olmayı ve daha sonra onları kabul etmeyi, anlamayı ve serbest bırakmayı öğretir. Bu, kişinin zihinsel sağlığına katkıda bulunabilir ve daha olumlu düşüncelerin gelişmesine yardımcı olabilir. Düşünceleri fark etmek ve onları bastırmaya çalışmaktan ziyade kabul etmek ve nazik bir şekilde karşılamak, dikkati şimdiki anın deneyimine yönlendirmeye yardımcı olur. Nefes ve bedendeki duyumlar, zihnin sıkılmışlığından kurtulmaya ve sakinleşmeye yardımcı olabilir. Şimdi rahat bir pozisyona geçelim. İster otur, ister uzan. Derin bir nefes alacağız, tutacağız ve yavaşça bırakacağız. Bu noktada dikkatini nefes alışverişine odaklamaya devam et. Şimdi, hazırsan başlayalım. Nefes al. Tut. Yavaşça ver. Nefes al. Nefesin nasıl tazeleyici ve canlandırıcı olduğunu hisset. Ve bırak. Her nefes alışverişinde ruminasyona kapılmaya çalışan düşünceleri fark et. Onları sadece gözlemle. Onlar üzerinde düşünmeye gerek yok. Şefkat ve anlayışla nefes alışverişine odaklanmaya devam et.
Eğer zihninde dikkatini dağıtan düşünceler belirirse, onları nazikçe fark et ve nefes alışverişine geri dön. Bu düşünceleri sorgulama. Sadece fark et. Birkaç dakika boyunca nefes alışverişine odaklanmaya devam et. Her nefes alışverişinde daha da derin bir rahatlama hisset. Farkındalığını korumaya çalış.
Nefes ritmine uyum sağlamaya devam et. Yavaşça nefes alışverişinin ritmini azaltarak meditasyonun sonuna yaklaşıyorsun. Son birkaç derin nefes alarak kendine zaman ver, sonra gözlerini aç. Kendine gerçek zaman ve gerçek bir yerde olduğunu hatırlat ve günlük yaşamına geçmeden önce birkaç derin nefes al. Hazır olduğunda göz kapakların açılsın. Bedenin dilediğince hareket etsin. Fark et. Fark et. Şimdi nasılsın? Meditasyon yapmak, zihnimizi ve bedenimizi rahatlatmak için harika bir yoldur. Umarım bu deneyim size biraz olsun huzur ve dinginlik getirmiştir. Herhangi bir zamanda yeniden deneyebilirsiniz ve pratik yaparak meditasyon becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Unutmayın, meditasyon yapmak için doğru bir zaman ya da yer yoktur. Sadece kendinize zaman ayırın ve sessiz bir ortamda rahatça oturun.
Daha iyi bir zihin ve beden sağlığına sahip olmanız dileğiyle. Görüşmek üzere.